İndirin silahlarınızı. Yere diz çökün. Yoksa hepinizi kurşun yağmuruna tutarız. Diz çökün dedim, yoksa vururuz.
Ne oluyor burada? Bu ne rezalet? He? Siz kim oluyorsunuz da bizim gemimize baskın veriyorsunuz?
Asıl siz kim oluyorsunuz? Kalimnos'a Rodos'tan gidecek bir gemi bilgisi gelmedi bize. Hemen emir kağıdınızı gösterin. Yoksa ölürsünüz.
Asıl siz gösterin emir kağıdınızı. Sizin Rodos şövalyesi olduğunuzu nereden bileceğiz? Belki de bizim kılığımıza girmiş Türklersiniz.
Görmüyor musun? Karakol gemisinden geliyorum.
Asıl sen koskoca Rodos sancağını görmeyecek kadar kör müsün? He? Çıkar hemen emir kağıdını, yoksa kurşunu yiyecek olan sizsiniz.
Al. Komutan Pietro'nun emri. Şimdi siz çıkarın. Yoksa kurşunlar beyninizi dağıtır.
Sen de al. Rodos şövalyeleri büyük üstadının mührü. Buraya bizzat onun emriyle geldik.
Büyük üstadımızın mührü.
Ya. Şimdi anladın mı kimin gemisinin önünü kestiğinizi? Ama ben bu küstahlığınızın bedelini ödetmesini bilirim. Şövalye!
Şövalye!
Buyur reis. Emredin amiral.
Derhal bu küstahlarla ilgili bir şikayet yazın. Rodos'a gittiğimizde büyük üstadımıza bizzat arz edeceğim.
Lütfen. Lütfen şikayet etmeyin amiral. Biliyorsunuz Oruç ve kardeşleriyle savaş içindeyiz. Önlem için önünüzü kestim. Bir daha olmaz, inanın.
Görev olan sadakatinize veriyorum bu küstahlığınızı. Şimdi geminize dönün.
Diyesin Piri Reis. Sen o başefendinin mührünü ne ara buldun da uydurdun? De hele.
Rodos'a haritasını çıkartmak için gittiğimizde casuslarımızla ele geçirmiştik. O büyük üstad denen herifin bir gün bize hayrının dokunacağı hiç aklıma gelmezdi. Haydi Leventler. Kalimnos'a viya.